Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra Skywars oynuyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum. Evet, haklısınız ne deseniz. Ama bazı sıkıntılar oldu ve bunu bu videomda Skywars oynarken açıklamaya karar verdim sizlere. Ne, şunu bir öldüreyim derken uçurdu bize. Kardeşim ne yapıyorsun? Öleceksin. Tamam. Şimdi arkadaşlar konuya ben yavaştan girmek istiyorum. Şöyle kimse yoksa tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz benim bilgisayarım bozuldu şimdi. Şöyle bir şey diyeyim. Kayıt oluyordum falan derken şu nasıl bir şey bilmiyorum. Değişik bir şey çıktı. Adı neydi? Adı otomatik onarım diye çok saçma bir şey. Bu benim bilgisayarımda bir kere daha olmuştu. Ve ben bundan nefret ediyorum. Bir saniye. Tamam. Sonra o bir daha çıktı ve bilgisayardaki bütün bilgilerim ma- maalesef gitti. Sonra tabii üzüldüm. Neyse geri aldım bilgilerimi tabii ki de. Ve ee, bu da geri döndüm gibi bir şey işte. Ve son oyuncu da çekebildiğime şu an çok mutluyum. Çünkü son oyuncu çok yoğunluk var şu an. Bayağı kişi girmeye çalışıyor falan. Allah'tan girebildim ben. Onun söyleyeyim. Vallahi girdiğim için o kadar şanslıyım ki. Yemin ediyorum. CraftRise'da da şöyle bir şey var, açıklayayım. Normalde son oyuncu değil, CraftRise'e girecektim. Şöyle bir şey açıklayayım. CraftRise'e Arena P V P geldi. Onun da videosu gelecek yakında. Merak etmeyin. İşte geldiği için büyük bir yoğunluk var sunucuda. Herkes Arena P V P'ye girmeye çalışıyor. O yüzden biraz sıkıntı. Öyle diyeyim ben size. Oh! Haydi be. Neyse. O zaman şöyle ben devam edeyim konuya. Oyun oynarken anlatmaya. En son nerede kalmıştık? Heh. Sonra bendeken falan indirim derken ee, şöyle bir olay oldu. Emir son oyuncu indiremiyor. Benim arkadaşım Emir var Discord'dan. Hani onunla da tanıştık. İyi bir arkadaşım. Seviyorum da. Ama şöyle bir şey var. Ee, şu an pek girmiyor oyuna. Nedenini ben de bilmiyorum. Girmiyor oyuna. Ben de bu, bunu oynuyorum işte.
Hı. Fazla da konuşamıyorum oyundayken, özür dilerim de. Ve videoları düzenli atmaya çalışacağım. Bunu söyleyeyim ve devam edelim. <laughs> Fail oldu. Devam. Düzenli video atmaya çalışacağım. Umarım da atabilirim. İnşallah. Düzenli düzenli videolarımız gelecek inşallah böyle. Ee, ama hangi oyun çeksem karar veremiyorum. Bu arada oynayacağım başka oyunlar da olabilir. İlla ben bir ara Minecraft kanalıyım dedim. Öyle bir şey yok hani. İsterseniz başka oyun çekebilirim ama size bağlı. Bakın size bir şey söyleyeyim mi şimdi? Ee, benim başka Minecraft'tan dışı şu anlık bilgisayarımda önceden daha fazlaydı. LOL ve Zula'm var. Eğer istiyorsanız LOL ve Zula çekmemi, bu Zula'yı istiyorsanız bu videoya, hayır ay, konuşamıyorum. Zula veya LOL istiyorsanız yorumlara yazın ve like'larınızla bunu belirtin. Ben size bırakıyorum like'ı. Bu arada G P S fark ediyorsunuzdur umarım. G P S manyak bir G P S yapıyorum. <clears throat> Evet. Şöyle bakın, manyak oynuyoruz artık. Ve sen de gittin dostum, güle güle. Yavaştan ortaya gidelim. Canım çok az. Fazla bir şey yapamayacağım. Ve bu kadardı. Kanalıma devam edeceğim artık. Düzenli videolar gelecek inşallah. Hani ben kendi bir sıkıntı çıkmazsa derken öldük, evet. Evet. Bundan nefret ediyorum. Bir anda dalmaları biraz gıcık ediyor. Evet. Bu olabiliyor. Neyse. Ee, o zaman ne diyeyim? Bu son partımız olsun o zaman, değil mi? Bu eli çıkartabilirsek güzel olur. Eğer hemen ölürsek bir part daha atacağım. Ama hemen ölmezsek bu son partımız. Videolar düzenli gelecek dediğim gibi artık hani düzenli video atmaya başlayacağım. Ve benim için de gayet güzel olacak. Şöyle hemen ortaya gidelim. Ortayı ele geçirmemişler olsun. Ben şöyle. Bana olta ver. Ben oltasız oynayamıyorum. Bu bir gerçektir. Tamam, olta çıktı. Sıkıntı yok o zaman. Gördüğünüz gibi çok rahat G P S'ler yapabiliyorum. Ok sıkacak. Kardeşim yapma be. Sıkma, gözünü seveyim, şu ok.
Ya bak. Neyse tamam, ben gidiyorum. Oo, sevip öldü, sevip öldü. Ortaya ele geçirmişler. Evet. Altın elma çıktı, süper. Oo, oo, oo. Kavga dönüyor ve evet. Snax hile mi diye düşünüyorum şu an. Snax dört kişi falan kesti. Çünkü o yüzden dedim. O yanmıyor. What? Evet, hile. Hile, yüzde yüz hile. Bu part olmaz. Hile. O zaman arkadaşlar son part atalım bir tane daha. Çünkü hile çıktı karşımıza. Böyle olmaz yani. Hilelerden nefret ediyorum. Adamın olta taşı bak. Şu sola bakın. Neredeyse on bir on iki G P S kadar, o kadar hızlı bir olta atış. Hani hatta on ikiden daha fazlaydı ya. Bence fazlaydı. Bence de fazlaydı. on ikiden hemen orta gidelim. Video kasıyorsa bir de kusuruma bakmayın şimdiden. Hepinizden tek tek özür dilerim. Tamamdır. Kimse yok. Şöyle altın elmayı yiyeceğim. Şu rejen aksiyonu iksirini içeceğim. Şu adama doğru gitmek istiyorum doğrusu. Gel bakalım buraya dostum. Altı spam yapıyor. Evet, güzel. Al sana olta spam. <laughs> Evet. Kanser bir arkadaşımız çıktı. Evet. Sandığa doğru koşuyor. Yarışmacımız Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Sen aşağı git bir. Tamam. Oo, oo, vay vay. Oo, oo, manyak rekle oturtturuyor. Strong Master adı bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Bir ismi tanıttırıyorum. Bir de karakterini de. Neyse. Ben daha manyak oynuyorum. O ipi patates etmişler. Patates, patates, patates. Oo. Bak bu arkadaşımız hile olma ihtimali yüksek mi? Yüksek.
Aşağı. Kardeşim. Abi ya olmaz. Part çıkmadı. Olsun öyle. O zaman videonun ben yavaştan sonuna geliyorum. Eğer de daha fazla bu tarz videoların da gelmesi istiyorsanız dediğim gibi bu videoya on like gelirse mutlu olurum. Başka videolar çekmemi istiyorsanız oyun videoları yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay. Bitti mi? Olmamış, pardon. O zaman bay bay. İyi.